Emniyette bir çalışansınız. Gelen bir ihbar sonucu bir eve gittiniz. Sizi oldukça korkmuş halde karşılayan bir kadın içeride kocasının saldırıya uğradığını söyledi. Gerçekten de yatakta berbat halde yatan bir adamla karşılaştınız. Eşinin söylediğine göre o gece kocası her zamanki gibi kendisine şiddet uyguluyordu ama bu sefer ev arkadaşları duruma müdahale etti. Bir çekiçle kocasını vurmaya başladı. Bahsi geçen ev arkadaşını buldunuz ve kendisi de suçunu kabul etti. Davayı kapatmak için elinizde bir itiraf var. Peki olaylar gerçekten bu şekilde mi gelişti? Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Gerçek suç hikayeleri dinlemekten hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şuraya Instagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Videoya başlamadan önce bin like hedefime yardımcı olmak için bir like bırakırsanız çok sevinirim. Ve ben bugün sizlere Dale Harrell'dan bahsedeceğim. on dört Ocak iki bin dokuz günü gece saat iki kırk beş civarlarında Arizona Gilbert polisine bir dokuz yüz on bir araması geldi. Arayan kadın kocasının kendisini boğmaya çalıştığını ve C S'de bulunduğunu ihbar etti. Bu çağrı üzerine polisler tabii ki hemen verilen adrese doğru yola çıktılar ve gittiklerinde ön kapının açık olduğunu fark ettiler. Zaten çok kısa bir süre sonra içeriden aramayı yapan kadın sağ bir şekilde çıktı. Oldukça telaşlı görünüyordu. Kıyafetlerinin bir kısmında ve saçının bir kısmında kırmızı sıvı izleri görünüyordu. Polisler yaralandınız mı, sorun nedir diye sorduğundaysa hayır, bu izler bana ait değil, kocam yaralandı dedi. Bu kadın Marissa DeVault'tu ve Marissa polisleri hemen kocasının olduğu yere götürdü. Kocası Dale yatakta çıplak diyebileceğimiz bir halde yatıyordu ve başından çok fazla yara almıştı. Hali hazırda hayattaydı ve muhtemelen kafasından almış olduğu travmalar sonucunda elleri ayakları hala çırpınır bir haldeydi. Yani kendini kaybetmiş, artık kendinden geçmiş bir durumdaydı. Yatağın üzerinde kırmızı sıvı izleri olan bir yastık ve komodinin üzerinde ise yine üzerinde kırmızı sıvılar olan bir çekiç duruyordu. Dale acilen hastaneye kaldırıldı ve tedavi altına alındı. Oldukça kötü bir halde görünmesine rağmen sağ kalabilmeyi başarmıştı. Dale ve Marissa çifti aslında genç yaşlardan itibaren birbirlerini tanıyorlardı. Ama daha sonrasında hayat onları bambaşka noktalara götürmüştü. Tekrar karşılaştıklarında artık ikisi de yirmili yaşlarındaydı. Marissa bir egzotik dansçı olarak çalışıyordu ve bir kızı vardı. Artık hayattan beklentisi, erkeklerden beklentisi kızına da iyi baba olabilecek birisi yönündeydi ve Dale'in bunu başarabileceğini düşündü.
Bu şekilde ikili hayatlarını birleştirmişlerdi ve yıllardır beraber yaşıyorlardı. Davaya gelecek olursak dava süreci aslında oldukça basitti. Marissa her şeyi anlatıyordu. O gece her zaman olduğu gibi kocam bana zarar vermeye başladı. Bana C S'de bulundu, beni dövmeye çalıştı. Evimizde Dale'in bir arkadaşı yaşıyor, Stanley Cook. Stanley o gece olanları duyduğunda kayıtsız kalmadı. Gelip beni Dale'in elinden kurtardı ve onu durdurmak için elinde bir çekiç vardı. Bu çekiçle defalarca kez Dale'in kafasına vurdu diye anlattı. Bu görüşme sonrasında polisler Stanley'nin peşine düştüler ve kısa süre içerisinde onu bulabildiler. Stanley de Marissa'nın anlattığı şeyleri doğruluyordu. Evet, bunu Dale'e ben yaptım, onu kurtarmaya çalıştım. Yani Marissa'yı kurtarmaya çalıştım. Bu yüzden böyle bir şey yaşandı diyordu. Ama tam olarak ayrıntıları hatırlamıyordu. Çünkü yıllar öncesinde bir motor kazası geçirmiş ve bu kazadan ona kalan bir kafa travması olmuştu. Bu travmada Stanley'nin bazı şeyleri hatırlamasına engel oluyordu. Yani baktığınızda soruşturma tıkırında ilerliyor gibiydi ama polislerin midesini bulandıran bazı detaylar vardı. Olay yerinde bulunan detaylar Marissa'nın anlattıklarıyla çok da eşleşmiyor gibiydi. Mesela Marissa'nın söylediğine göre olay gerçekleştiğinde, yani Stanley odaya dalıp Dale'e vurmaya başladığında Dale Marissa'nın üzerindeydi. Yatakta Marissa'nın üzerinde duruyordu. Ama kırmızı sıvı izlerine bakıldığında Dale yatakta yatarken sol tarafından darbe almış gibi görünüyordu. Yani herhangi bir saldırı esnasında gerçekleşmişe benzemiyordu bu. Ayrıca olayları daha da rahatsız edici bir boyuta çeken şey ise Marissa'nın sorgudaki halleriydi. Sorguda Stanley'nin Dale'in kafasına vurduğu anları anlatırken böyle bariz bir şekilde gülüyordu, kıkırdıyordu. Bu konuda Marissa'nın üzerine gitmeye karar verdiler. Delillerle senin anlattıkların örtüşmüyor. Dale'in başına başka bir şey gelmiş olmalı dediler ve sonunda Marissa dayanamayıp bazı itiraflarda bulundu. Söylediğine göre bunu yapan kişi aslında Stanley değil, kendisiydi. Yıllardan beri Dale ona çok kötü davranıyordu. Sürekli ona vuruyordu, onu boğmaya çalışıyordu. Aile içleri karma karışık bir haldeydi. Ve o gece Dale yatakta yatarken Marissa buna bir son vermeye karar vermiş, uykusunda Dale'e çekiçle vurmuştu. Bu itiraftan sonra Marissa ikinci derece kişinin hayatına son vermeye teşebbüsle yargılandı, yargılanıyordu daha doğrusu ama aynı zamanda kefaletle de serbestti. Bu sırada dokuz Şubat'a geldiğimizde Dale maalesef ki birkaç haftalık yaşam mücadelesini kaybetti. Yaşamış olduğu sorunların üstüne bir de akciğer embolisi eklenmişti ve bunun sonrasında maalesef ki daha fazla hayata tutunamadı. Dale'in vefat ettiği gün polisler garip bir dokuz yüz on bir araması daha aldılar.
Arayan kişi Marissa'ydı. Bir tarlada saldırıya uğradığını söylüyordu ve hareket bile edemeyecek kadar kötü bir haldeydi. Saldırgansa polislerin tanıdığı biriydi. Stanley. Hemen gidip Marissa'yı bulunduğu yerden aldılar ve tedavi altına alındı. Stanley ile de görüştüler ve Stanley bulunduğunda üzerinde bu bahsi geçen Marissa'nın bulunduğu tarladan çamur izleri vesaire vardı. Hatta işte gömleği, ayakkabısı, pantolonu delil olarak alındı. Ama işte o gün Dale de hayatını kaybettiği için artık Marissa'nın suçlama statüsü de değişti. Birinin hayatına son vermeye teşebbüstü ya hani, artık birinin hayatına son vermeye dönüştü. Dolayısıyla Marissa hastanede yaraları için tedavi aldıktan sonra tutuklandı. Dava artık polislerin gözünde netti. Yani en azından bunu yapan kişinin Stanley değil de Marissa olduğuna eminlerdi. Ama Stanley bu duruma aşırı içerliyordu, üzülüyordu ve basına açıklama yapıp işte ben birinin hayatına son verdim, bunu gidip itiraf ediyorum ama polisler beni ciddiye almıyorlar gibi şeyler söylemeye başladı. Ama dediğim gibi Marissa artık zaten hani itirafta bulunmuştu. Dale'in hayatına ben son verdim diyordu. Marissa'nın söylediğine göre Dale evliliklerin ilk başından itibaren kendisine şiddet uygulamaya başlamıştı. İlk sebebi ise Marissa'nın kendi soyadını taşımak istemesi oldu. Yani evlendiklerinde Dale'in soy ismini almak istememişti. Bu yüzden ilk şiddetini yaşamıştı. Yıllar boyunca da bu devam etti. Zaten şiddetin bir sebebi olmaz ama Marissa en ufak bir şeyde buna maruz kaldığını iddia ediyordu. Marissa'nın anlattığına göre durum o kadar ciddiydi ki daha öncesinde kafa travması bile geçirmişti. Sayısız kez yaralanmıştı ve hastaneye kaldırılmıştı. Polisler defalarca aile içi şiddet sebebiyle eve çağrılmıştı. Yani Marissa'nın söylediği şeyler baktığınızda kanıtlanabilecek şeyler değil mi? Hastane kaydına bakarsınız, işte daha öncesinde bu evden gelen polis çağrılma ihbarlarına, dokuz yüz on bir aramalarına bakarsınız ki bakıldı da ama Marissa'nın anlattıklarıyla uyuşan hiçbir kayıt bulunamadı. Kafa travması çok ciddi bir şey. Diyelim ki diğer yaralanmaları evde atlatabildi. Kafa travmasına uğradığını iddia ediyordu bu kadın ve bununla ilgili hastanelerde hiçbir kaydı yoktu. Yine de Marissa'nın iddiasına göre Dale o gün artık bu yaşadıklarından kaynaklı boşanmak istediğini söylemişti ve boşanma belgelerini vermişti. Dale bu duruma çok sinirlendi ve C S'de bulundu Marissa'ya. Daha sonrasında da onu boğmaya çalıştı. Söylediğine göre bu olaylar yaşandıktan sonra Marissa ve Dale normal bir şey yaşanmış gibi hayatlarına döndüler. Marissa duşa girdi, Dale de yatıyordu. Duştan çıktıktan sonra Marissa bir çekici eline aldı ve Dale'e vurmaya başladı. Söylediğine göre onun hayatına son vermek gibi bir isteği yoktu. Sadece o anın hıncıyla bunu yapmıştı.
Stanley'nin bunu üstlenmesinin sebebi olarak da çocukları gösteriyordu. Marissa'nın iddiasına göre Stanley zaten son dönemlerde hayatına son vermeyi düşünen bir adamdı. Yani daha fazla yaşamak istemiyordu. Ortada da Dale ve Marissa'nın çocuğu vardı. İşte Marissa'nın önceki evliliğinden olan bir çocuğu daha vardı ve bu şekilde hem annesiz hem babasız kalmalarındansa çocukların en azından annelerinin başında olmasına karar vermişlerdi. Bu yüzden yani Stanley bunu üstlenmişti. Ama dediğim gibi yani polisler Marissa'nın anlattıkları şeyleri doğrulayamadılar. Anlattıkları yalan gibi görünüyordu. Aksine şöyle bir şeyle karşılaştılar. Marissa ve Dale bir ev kiralamışlardı. Bu evi daha sonrasında satın almak istiyorlardı aslında ve başka birine kaptırmamak için kiraladılar diyebiliriz. Evin kira ödemesini düzenli bir şekilde yapıyorlardı başta ama sonrasında birdenbire ödemeler durdu. Bu da polislere belki de çiftin arasında bir mali sorun olabilir düşüncesini verdi. Yani mali sorunlar sebebiyle Marissa bunu yapmış olabilirdi. Hatta bu işin sigorta dolandırıcılığına gittiğini de düşünüyorlardı. Ama şimdi hani olay o kadar garip ki tamam her şey böyleydi. Peki sonrasında Stanley neden Marissa'yı dövdü? Neden tarlanın ortasında bıraktı, değil mi? Yani buna bir açıklama bulmak da çok zor. Şöyle düşünüyor polisler. Dale'in hayatını kaybettiğini öğrendikten sonra Stanley ve Marissa ceza almasını engelleyebilmek için Marissa'nın böyle bir plan kurmuşlardı. İşte gerçekten de sanki Stanley itiraflara rağmen sanki Stanley suçluymuş gibi olacaktı. Marissa da işte zaten dayak yiyordu Stanley'den de, bu yüzden suçunu kabul etmiş olacaktı gibi bir senaryo oluşturmaya çalışıyorlardı. Bu yüzden böyle Marissa fazlaca ağrı kesici almıştı. Daha sonrasında Stanley onu dövmüştü. Hatta balyozla bileklerine vurmuştu. Çok ciddi görünmesi için. Ardından da onu bulunduğu tarlaya götürmüş ve oradan ayrılmıştı. Marissa da oradan dokuz yüz on biri aramıştı. Yani hastalık boyutunu düşünebiliyor musunuz? Anlayacağınız üzere polisler Marissa ve Stanley'nin anlattığı hiçbir şeye artık inanmıyordu. Ki tanık ifadelerine de bakıldığında hani onların söylediklerini destekleyecek hiçbir şey yoktu. Marissa ve Dale'in evliliğinde sorunlu tarafın Dale olduğuna dair en ufak böyle bir belirti yoktu. Marissa dava sürecinde kendisine şiddet uygulandığına dair işte tanık olan birilerinin ismini de verdi. Bu kişilerle bizzat polisler görüştüler. Yani Marissa'nın ismini vermiş olduğu kişilerle görüştüler ve onlar bile hayır, Dale asla böyle bir şey yapmazdı. Evde sorun çıkaran birisi varsa o Marissa olabilir, Dale olamaz diyorlardı. Hatta evde bir dönem çocuklara bakması için Amy isimli bir kadın tutulmuştu ve Amy de ben o evde bir süre kaldım. Dale çok nazik birisiydi. Hem bana hem çocuklara hem Marissa'ya çok iyi davranıyordu ama Marissa sorunlu bir tipti. İşte Dale'in nezaketine karşı o garip garip şeyler söylüyordu bana. Bazen gelip beni Dale'le beraber olmakla suçluyordu. Dale'e gözümü diktiğimle suçluyordu. İşte bu yüzden çok da uzun süre orada devam edemedim zaten diye bir açıklama yaptı. Ama Amy'yi en çok rahatsız eden şey bir seferinde söylediğine göre Marissa kendisine demişti ki Dale benimle birliktelik yaşadıktan sonra bir çekiçle onun hayatına son vermek gibi bir hayalim var. Yani böyle bir şeyden bahsetmişti. Yakınları Marissa'nın tamamen bir hayal dünyasında yaşadığını, bu iddiaların hiçbirinin doğru olmadığını söylüyordu. Savcılığın düşüncesine göre Marissa'nın bunu yapmasındaki sebep mali motivasyondu. Sigorta parası alıp bazı borçları ödemek gibi hayalleri vardı. Bu borçlara geleceğim birazdan. Bu yüzden bu olayı gerçekleştirdiğine inanıyorlardı. Buna karşılık Marissa'nın savunma tarafı ise Dale'in gerçekten de şiddetçi bir koca olduğunu, işte Marissa'ya çok kötü davrandığını, bunun aslında bir nefsi müdafaa olduğunu savunmaya devam ettiler. Mahkemede Dale'in hastane yatağında yatarkenki görüntüleri de getirildi. Doktoru da getirildi konuşması için ve adam gerçekten çok kötü bir haldeydi. Yaşadığı şeyler çok korkunçtu. Hangi tıbbi uygulamaları yapmak zorunda kaldıklarını tek tek mahkeme önünde açıkladı. Oldukça ağırdı bahsedilen şeyler ve mahkemeye bir ara verilmesi gerekti. Bu sırada sorguda normalde gülücükler saçan Marissa ise ağlamaya başlamıştı. Hatta onu sakinleşmesi konusunda hakim uyardı. Çünkü eğer bu şekilde histerik bir şekilde ağlamaya devam ederse mahkemeye gidemeyeceğini, devam edemeyeceklerini söyledi. Mahkemede şahit olan kişilerden bir tanesi ise Alan Flores'di. Alan kim derseniz, Alan Marissa'nın sugar daddy'si diyebileceğimiz birisi. İnternet üzerinden tanışmışlar ve tamamen bu amaç üzerine yönelik bir sitede tanışmışlar. Zengin yaşlı adamlar ve genç maddiyata ihtiyacı olan kadınların kullandığı bir site burası ve Alan'ın mahkemede yapmış olduğu tanıklığa göre gerçekten Marissa kendisine de Dale işte bana vuruyor, bana çok kötü şeyler yaşatıyor, bu yüzden ben onun hayatına son vermek istiyorum, bir tetikçi tutmak istiyorum gibi şeyler söylüyordu. Hatta bir keresinde Dale'in hayatına son vermesi için birine para ödediğini, adamın kumarhanedeyken Dale'in hayatını sonlandıracağını Alan'a anlatmıştı. Ama Alan'ın söylediği bir diğer şey ise şuydu. Bunları söylediğinde genelde içmiş vesaire oluyorduk ve ben Marissa'nın abarttığını, böyle bir şey yapmayacağını, sadece öylesine bunları söylediğini düşünüyordum gibi şeyler söyledi. Ama ikilinin arasındaki ilişki aslında bu olayın böyle kilit noktalarından bir tanesi de olabilirdi. Alan sürekli olarak Marissa'ya borç para veriyordu ama bunu şöyle düşünmeyin. Evet sugar daddy falan dedik ama Alan'ın vermiş olduğu miktarlar kendisine göre de yüksek miktarlardı ve bunu aslında borç olarak veriyordu. Borç vermesinin sebebi de şu. Marissa diyordu ki benim zaten işte babam vefat etti. Ondan bana bir nokta sekiz milyon dolarlık bir Miras kaldı ama henüz mirası alamadığım için, yasal işlemler devam ettiği için kendi param var ama kullanamıyorum gibi bir durumdayım. Param geldiğinde ben sana bunu hani borç olarak alıyorum, geri ödeyeceğim diyordu. Ama aslında Marissa'nın babası hayattaydı. Buna rağmen Alan ilk tutuklandığında Marissa'nın kefaletini ödeyen kişi olmuştu. Yani aralarında garip bir bağ vardı. Yetkililer Alan'ın evini Marissa'yı tutukladıktan sonra aradılar. Çünkü çiftin arasındaki ilişkiye dair, işte ilişkinin boyutuna dair aslında bir şeyler bulmak istiyorlardı. Ama buldukları şeyler aslında yetişkinlere yönelik küçük yaştaki kişilere ait görüntüler oldu. Yani bu tarz şeyleri izliyordu Alan ve düşüncelere göre Alan'ın bu kadar işte Marissa hakkında tanıklık yapmasının sebebi bununla ilgili suçlanmamak, ceza almamaktı. Çünkü bu olayla ilgili gerçekten de bir ceza almadı ki normalde bunun büyük cezaları oluyor. Ayrıca duruşmalar sırasında motivasyonu ortaya çıkarabilecek bir detay daha bulundu. Dale'in üzerine hayat sigortası var demiştim ya. Bu Dale'in üzerine hayat sigortası toplamda üç yüz bin dolar kadardı yaklaşık olarak ve Alan'a olan Marissa'nın borcu da üç yüz altmış bin dolar kadardı. Yani Dale'in hayatına son vermesindeki sebep sigorta parasını alıp yemek de değil gibi görünüyor. Yüksek ihtimalle bu parayı alacaktı ve Alan'a olan borcunu ödeyecekti. Stanley konusuna gelecek olursak Marissa Stanley ile ilgili daha sonrasında şöyle bir şey söyledi. İddiasına göre evet Stanley bunu yapmamıştı. Hatta kendisini durduran kişi Stanley'di. Kendisi işte eline çekici alıp Dale'e vurmaya başladıktan sonra çıkan sesler Stanley'i uyandırmıştı ve o da gelip Marissa'nın elinden çekici almış ve olayı durdurmuştu. Yani baktığınızda Stanley olayın bir kısmına şahitlik etmiş gibi oluyor ama mahkemede tanıklık etmek için çağrıldığında Stanley birçok şeyi hatırlamadığını söyledi. Yine bu kafa travması yüzünden. Hatırlamıyorum, ne olduğunu bilmiyorum gibi şeyler söyledi. Ama avukatını bile hatırlamıyor, yani o kadar ileri bir boyutta hatırlamamaktan bahsediyorum. Buna rağmen kendisine tanıklık anlaşması yapıldığını hatırlıyordu. En azından mahkemede işe yarayabilecek şöyle bir şey söyledi. Dale ve Marissa ile yaşamış olduğu dönemde Dale'in Marissa'ya hiçbir şekilde kötü davranmadığını söyledi. Yani Marissa'nın anlattığı gibi aramız kötüydü, bana kötü davranıyordu gibi bir şey yoktu. Bunu söylemesinin sebebi de tabii ki tanıklık anlaşması, yani yargılanmayacaktı bu sayede. Bu yüzden en azından bunu açıkladı. Zaten ikilinin arasının kötü olduğuna dair ifade veren tek kişi kızlarıydı ve kızları da bunu şu şekilde söyledi. Annem de babama kötü davranıyordu, babam da anneme kötü davranıyordu. Yani tek taraflı bir şey değildi bu tarzında bir ifade verdi. Ama işte kız da zaten küçük ve annesini kaybetmemek için böyle bir şey söylediği düşünülüyor. Bu yaşananlar sonucunda Marissa idamla bile karşı karşıya kalabilirdi.
Arizona yasalarına göre suçunun bedeli bu olabilirdi aslında ve idam cezası almamak için mahkemede gözyaşları döktü. İşte hayatta kalabilmeyi ne kadar istediğinden bahsetti. Hayatta kalırsa işte bir şeylere yardımcı olabilmek için uğraşacağını, hapishanede işte güzel bir ortam oluşturabilmek için uğraşacağını vesaire söyledi. Ve bu ağlayıp yalvarmaları bir noktada işe yaradı. Kendisi idam cezasından kurtuldu. Bir sonraki dava şekli şartlı tahliye alıp alamayacağıydı. Yani müebbet hapis cezası alacağı artık kesindi. İdam ihtimali ortadan kalkmıştı. Ama şartlı tahliyeye uygun mu değil mi bununla ilgili duruşmalarda gerçekleşti ve çok şükür ki şartlı tahliye olasılığı olmaksızın hapis cezası almasına karar verildi. Yani Marissa bir daha asla hapisten çıkamayacak. Şöyle bir detay da vermek istiyorum size. Marissa'nın savunma tarafı genel olarak onu savunurken kötü bir çocukluk geçirdiğinden bahsettiler. İşte anne babası ayrılmıştı, annesi başka biriyle evlenmişti ve bu üvey babası Marissa'ya çocukluğundan itibaren C S'de bulunmuştu. Bakın iddialara göre. Ama Marissa hapse girdiğinde çocuklarına bakması için hani kime verilmesini istediği sorulduğunda anneme ve üvey babama verin demişti. Marissa'nın iki tane kız çocuğu var. Bu kız çocuklarını zamanında kendisine uygunsuz davranışlarda bulunmuş bir adama teslim etmeye karar verdi. Yani Marissa'nın ifadeleri ya da kararları ne kadar güvenilir zaten siz pay biçin. Son olarak yargıç mahkeme sonucunda Marissa'nın idamla arasına giren tek şeyin çocuklarının olması olduğunun altını çizdi. Çocukların etki beyanı sayesinde artık bir ebeveynlerini daha kaybetmemeleri, bir travma daha yaşamamaları için idam cezası alması uygun görülmemişti aslında. Ayrıca konunun kesinlikle aile içi şiddetle vesaire ilgisi olmadığını, tamamen açgözlülükle ilgili olduğunu da belirtti. Evet, benim bugün bu davayla ilgili anlatacağım şeyler bu kadardı. Gerçekten çok sinir bozucu, karma karışık bir davaydı. Marissa'ya zaten söylenecek bir şey yok ama Stanley, yani Stanley yani neden bunları yaptı? Her şey oldukça garip. Yani itiraf yüzünden davanın öylece kapanmamış olması, peşine düşülmesi ve sonunda suçlu kişinin, gerçekten suçlu kişinin ceza almış olması ve tabii ki hapisten bir daha çıkamayacak olması açıkçası beni memnun etti. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bugünlük benim anlatacağım şeyler bu kadardı. Videodan ayrılmadan önce lütfen bir like bırakmayı ve hype puanlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki davada görüşene kadar da kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.